Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şunu açıkça söylemek istiyorum. Şimdi videonun tamamını izlemezseniz kuponları hazır olarak sizlere değil sesli olarak vereceğim. Bilginiz olsun. Yani atlamadan lütfen videoyu dinleyin arkadaşlar. Saygılı olun. Çoğu kişi kupon arıyor, kuponlara bakıyor. Arkadaşlar önce anlatımı dinleyin. Ondan sonra da kuponlarla alakalı ne yapıyorsanız yapın. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar kanalın devamı için lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Açıklama kısmında genel bilgilerimiz de var. Orayı okumayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar yazarsanız da sadece teşekkürler yorumunu kabul ediyorum bildiğiniz gibi. Burası Kazanç Sistemi kanalı ve farklı bir dünya. Şimdi odak olarak arkadaşlar ilk seriyi tamamladık biliyorsunuz geçen hafta. Toplamda 900.000 üzeri kazanç sağladık. İkinci seriye geçtik. İkinci seride çok fazla kazanç sağlamasak da işte handikap 0 ve işte 2.5 üst tahmininde sizlere biliyorsunuz ki ekstra tahmin paylaşmıştık. İşte onunla beraber 70.000 üzeri kazanç sağlamıştı. Şimdi kazanç sistemlerinde arkadaşlar toplamda ilk paylaşımda yaklaşık 40.000 gibi bir kazanç oldu. 30.000'i saymıyoruz çünkü ekstra tahmin paylaştık. İkinci paylaşımı bugün sizlere yapıyoruz arkadaşlar. Bu haftaki hedefimiz 2 milyon üzeri. Yani geçen hafta 1 milyon üzeriydi. Bu hafta 2 milyon üzeri kazanç hedefimiz var. Bugün 9 tane maçımız var arkadaşlar. Bu 9 tane maçı da sistem 8-9 olarak değerlendirebilirsiniz. Tavsiye miktarımız da arkadaşlar 750 misli. Amaç 8 tanesi gelirse 8 tanesinin misli değerini kazanmak arkadaşlar. Zaten 9'u da gelirse tamamı kazanmış oluyor. Ortalama 7500 TL kupon miktarı yapıyor. Bunun dışında arkadaşlar sizlere ikili ve üçlü kupon olarak hazırladım. Yine tekli yani tek maç ve ikili maçlardan sizlere oluşturdum. Hazır kuponlar, olasılık kombinasyon sisteminin tamamı aynı şekilde sizlerle de paylaşıyorum. Bütçenize göre oynayabilirsiniz. Tavsiye miktarı bugün biraz fazla, 3000 TL tavsiye miktarı. Her zaman arkadaşlar söylüyorum, riske girmeden büyük kazanç sağlayamazsınız. Çok farklı kazanç sistemleri var. Biliyorsunuz ki her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz bilmeyen arkadaşlar da. Şimdi kazanç sistemlerinde her zaman büyük kazanç odaklı. Hep de söylediğim gibi arkadaşlar işte büyük kazanç için riske girmeniz gerekiyor.
Bu riske girerken de arkadaşlar önemli olan sabır ve düzen. Dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Örneğin bir tane üye geldi. İlk üyelikten işte 10.000 üyelikten işte 20.000 aldık. 20.000'den diğer üyeliği aldık. Diğer üyelikte gol sisteminin seviye 1'ini aldık arkadaşlar. Seviye 1'den de işte çılgın orana geçti. Arkadaşlar çılgın oranında dün şu anda bir ayın en büyük rekorunu 3.7 milyon kazanç sağladı kişi başı. Bu arada başka bir sistem vardı. O sistemden de maçları gönderdim herkese. Herkes faydalansın diye. Çok ciddi şekilde arkadaşlar kazanç oldu. Herkese hayırlı olsun öncelikle onu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar üye olacaksınız, kazanacaksınız. Ben her zaman işte bunu söylüyorum. Yani videoyu dinlemeyen kişiler var, beğeni atmayan bir sürü kişi var. Yani bu emeğin karşılığı arkadaşlar bu olmamalı. Böyle şeyler oldukça da arkadaşlar her zaman söylüyorum, buranın paylaşımlarıyla üyelerin paylaşımı bir değil. Hiçbir zaman da bir olamaz. Siz ne kadar emek verirseniz arkadaşlar, işte beğeni atarsanız, işte bir teşekkürler yazarsınız. İşte yeni gelen arkadaşlar da aynı şekilde bunu gerçekleştirir, abone olursa ve kanalda devam eder arkadaşlar. Devam ettiği sürece de ben de ne diyorum arkadaşlar, her zaman sözümü tuttum. Yine aynı şekilde tutmaya devam eder ve arkadaşlar güzel paylaşımlara, yani üyelerin paylaşımlarından devamlı sizlere atarım. Bugün de güzel kazanç olacağını düşünüyorum herkes için. Bunu da unutmayın. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Abone olup beğeni atın. Yazarsanız da teşekkürler yazmanız yeterli. Düzenli şekilde bunu yaparsanız arkadaşlar hep beraber yine aynı şekilde büyük rekorlara, büyük kazançlara sizlere de aynı üyelerin tahminlerinden de atarım. Skor paylaşımı, hala skor soran var. Arkadaşlar skor yüksek, yani çılgın orandan skor paylaşımlardan atıyorum size ne yaparız? 100 paylaşım olursa 5 kupon atarız. 100 beğeni olursa 5 kupon atarım. Atıyorum içinden 1-2 kupon geldiğinde zaten yüksek ve büyük kazanç vermiş olur. Biliyorsunuz ki skorlarda hem tek hem de kupon olarak oynuyoruz. Yani ikili üçlü olarak, kombine olarak da yapıyoruz. Bunu da gerçekleştirmiş oluruz. Şimdi bütün dünya arkadaşlar daha önceden söylediğim gibi yapay zeka sistemine geçti. Artık herkesin verileri kullanılıyor. Genel olarak tüm yapay zeka modülleri şu anda hazır. Daha ligin daha başındayız arkadaşlar. Çok değişik, çok farklı şeyler olacak. Onları da sizlere videolarda anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar hemen üyelik bilgilendirmesine geçiyorum. Şimdi üye olacaksınız arkadaşlar, kazanacaksınız. Buranın tahminleri, üyenin tahmini bir değil. Bunu tekrardan söylüyorum. Gerçekten arkadaşlar iyi olan, işte saygılı olan, Sevgiye değer veren, işte saygınlık kazanmak isteyen insanlar. Arkadaşlar ben böyle insanların kazanmasını istiyorum. Mesela çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Şimdi dün çılgın oranda kazanç oldu. Yaklaşık işte 10 tane üye. Hepsine otomatik mesaj atıyorum. Diyorum ki işte kazanç olduğu zaman örneğin kupon kazandı. Biz zaten otomatik olarak herkese şu kupon kazanmıştır, hayırlı olsun yazıyoruz, otomatik gidiyor. Yazıyor. Diyorum ki yani yazmayın, biz bilgilendirme yapıyoruz, hayırlı olsun. Tamam, kupon tuttu diyor. Diyorum ki yani biz bilgilendirme yapıyoruz, buraya yazmayın. Herhangi bir sıkıntınız olursa, bir soracağınız bir şey olursa o zaman yazarsınız. İşte diğer kupon da tutuyor. Diğer kupon içinde yine kupon tuttu yazıyor. Ondan sonra ve toplamda 10 kişi aynı şeyi yaptı. Yine uyarıyoruz, yine aynı şeyi yapıyorlar. Arkadaşlar böyle şeyler olduğu sürece de ben ne diyorum arkadaşlar? Biz işimizi ciddi yapıyoruz. Neyin ne olduğunu zaten herkes anlayana kadar nasıl bu kadar kazanç oluyor, nasıl oluyor? İşte çoğu kişi böyle şaşırıyor. Arkadaşlar her emeğin bir karşılığı var dünyada ve bu emeğin karşılığında çok çok fazlasını biz hak ettik. Gece gündüz bu sistemi ben nereden baksanız 2 ay biliyorsunuz ki yeni sezon başlayana kadar, son gününe kadar gece gündüz uğraştık. Yani bu emeğin karşılığı saygısızlık olmamalı. Hem YouTube kanalında hem de üyelerin açısından. Şimdi mantıklı olalım. Binlerce üye var. Şimdi hepsi aynı şekilde bir hocam nasılsın yazsa 10 tane zaten yardım eden öğrenci arkadaş var. Hani hangi birimiz kime cevap verebiliriz? İşte bunu arkadaşlar her seferinde işte söylüyorum. Çok basit. Şimdi üyelik sistemlerinde kısaca arkadaşlar biliyorsunuz ki herkesin faydalanabileceği ucuz üyelik istendi. Onu da ne yaptık? Yine öncekinden biliyorsunuz ki kale tahmini diye bir sistemimiz vardı. Bu sefer de arkadaşlar tek maç gol tahmini olarak yaptık bu sene. Tek maç gol tahmininde nasıl ilerlemek istersiniz? O şekilde ilerleyebilirsiniz. Haftalık 2500 TL arkadaşlar. Onda da günlük tek maç işte 500 TL'den başlayabilirsiniz. İşte ikinci gün ne yaparsınız? İkisi kazandığınızda iki katı oynarsınız. İki katı kazanmış olur. Üçüncü gün tekrardan arkadaşlar yine 500 TL yapıp katlayarsınız. Bu şekilde katlayarak devam edebilirsiniz. Haftalık 2500 TL'den yararlanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, onun dışında biliyorsunuz ki gol sistemimiz var. Seviye 2 gol sisteminde de 4 ila 10 arası kupon gönderimi sağlanıyor. Seviye 2'de arkadaşlar normal yani alt üst var yok seçimlerinden bazen ilk yarı 1.5 üstte ekleniyor. Bu sistemlerle alakalı 4 ve 10 arası kupon gönderimi sağlanıyor.
Haftalık 10.000 TL, 5.000 ödeme arkadaşlar başlangıç, 5.000'de aynı gün ödemesini yapıyorsunuz arkadaşlar ilk kazançtan şeklinde. Şimdi bunun da yüksek oranlısı var. Yüksek oranlı da arkadaşlar haftalık 20.000 TL. Onda da 10.000 ödeme, 10.000'de arkadaşlar aynı gün yapıyorsunuz. Aynı şekilde kazançtan, yani aynı gün bitimine kadar işte saat 9'a kadar kalan ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Zaten hem de kuponları görmüş oluyorsunuz. Neler oluyor, neler bitiyor. Bu şekilde arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemimiz var. Olasılık kombinasyon gol sistemi yeni sezonun. Şu anda mesela 0 çekmedik çok şükür. 8 paylaşımın 8'inde de güzel kazanç sağlandı. Biliyorsunuz ki geçen haftayı 7 paylaşımı 7 gün, biliyorsunuz ki arada farklı farklı paylaşımlar yapıyorum. Onları karıştırmayın. Kazanç sistemleri, gol sistemi ayrı bir sistem. Onu zaten devamlı notlara yazıyorum. Sizlere de anlatıyorum. Diğer sistem ayrı bir sistem. Şimdi 8 paylaşımında 8'inde de güzel kazanç sağlandı. Son sadece bir önceki videodaki kazançta sadece işte 30 küsür kazanç sağladı. Onun dışında da bütün hepsinde de güzel kazançlar sağlandı. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? 9. gün. 9. günde yine sizlere paylaşım yapıyoruz. Yine hedefimiz 2 milyon üzeri kazançtır. Şimdi odak olarak arkadaşlar bu sistemde de haftalık 25.000 TL, onda kampanyalı yine açtım. Normal 25.000 çok çok üzerinde hak edecek bir sistem. Çünkü bir haftada bu kadar kazanç sağlamış. Yani 25.000 lira bu sistem için hiçbir şey değil. Yine kısaca şunu söylemek istiyorum. İşte bazı işte kişiler işte hocam 3-3 oynuyorsunuz, 5000 5000 oynuyorsunuz, işte şu kadar oynanıyor, işte ondan bu kadar kazanılıyor vesaire diyen var arkadaşlar. Bunu tekrardan söylüyorum. Kazanıyor ki oynuyorsunuz. Kazanmasa zaten oynayamazsınız ve riske girmeden de hiçbir şey sahibi olamazsınız. Bunu tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar olasılık kombinasyon gol sistemi de haftalık 25.000 TL. Onda da 12.500 ödeme, 12.500 de aynı şekilde aynı gün şeklinde 9'a kadar ödemeyi, kalan ödemeyi yapıp kalan 6 günde rahat bir şekilde devam ediyorsunuz. Kuponlara ne kadar basabilirsiniz? Arkadaşlar kuponlar ortalama işte 10 kupon, bazen 15 kupon, çok nadir 20 kupon olabiliyor. Ortalama kuponlara 250 TL'den başlarsınız. Zaten yeterli. Daha sonra 500 yaparsınız. İşte tekrar kazanır 1000 TL'den devam edersiniz. Haftayı tamamlarsınız. İlk iki gün işte 250-500'den devam edersiniz. Zaten kazançları da görüyorsunuz. Güzel kazançlar sağlanıyor. Arkadaşlar son olarak dün yine rekor kazançla çılgın oran. Çılgın oran haftalık 60.000 TL arkadaşlar. Çılgın oran haftalık 60.000 TL. Onda da arkadaşlar Hafta içi ortalama 15 ila 30 kupon çıkıyor. Hafta sonu da 30 ila 60 kupon arası çıktığı oluyor. Bu hafta mesela hafta sonu çok fazla kupon çıkmadı. Ortalama işte 41 tane kupon çıktı. 41 kuponda da zaten arkadaşlar rekor kazanca ulaştık. Şimdi çılgın oranda da arkadaşlar biliyorsunuz ki 30 TL ile 150 TL arası oynuyorsunuz. Şu güzel yanı var. Çılgın oranda artık yüksek çıkan tahmin diye bir şey var. Atıyorum yüksek çıktı, 143 oranlı kuponumuz var. Yüksek çıktı, dedim ki tavsiye miktarımız 1000 TL. 1000 TL oynayın. Arkadaşlar kazandı mesela. İşte bunun gibi yüksek çıktığında diyoruz ki tavsiye miktarı atıyorum 1000 liraya 5000 TL diyoruz. Buna da ekstra olarak daha fazla oynayarak kasanın hem kasa için hem de kendiniz için katkı oluyor. Bu şekilde de çılgın oranda yeni bir şey yaptık. Canlı bahisi de ekstra olarak canlı bahis var arkadaşlar. Canlı bahis sistemi farklı biliyorsunuz ki olasılık kombinasyonunda da bazen canlı çıkıyor. Ama onda zaten sadece kasa yükselsin diye söylüyoruz. Çılgın oranda da canlı bahiste çıktığında da onlara da atıyoruz arkadaşlar. Yüksek çıkan canlı bahislere de onda da zaten güzel kazançlar sağlıyoruz. Güzel şekilde devam ediyor. Arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici yazmayın arkadaşlar. Bir şey sormanıza gerek yok. Zaten bütün videoda her şey anlatılıyor. Videoları takip edebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yüzlerce binlerce kanıt videosu var. Videolara bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar çok basit, üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an üye olmak istiyorsanız yarın üye olacağım, sabah üye olacağım, maaşımı alınca. Arkadaşlar böyle şeylere girmeyin. O an hazırsanız üye olmak istiyorsanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi zaten yapıyoruz. Ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar ondan sonra tahminlerinizi gönderiyoruz. Tahminleri gönderdikten sonra da kalan tahminler gece 12 ile 6 arası gönderim sağlanıyor. Bir şey soracağınız zaten hiçbir şey yok. Hazır kuponlar tıklıyorsunuz. Oynuyorsunuz. Haftalık bütçeniz de belli. Günlük basacağınız bütçeniz de belli. 7 güne bölüyorsunuz arkadaşlar. Düzenli oynuyorsunuz. Sabırla bu şekilde arkadaşlar yüksek kazançlara ulaşıyorsunuz. Bunu da tekrardan sizlere söyleyeyim. Şimdi özellikle bunu her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Yani o an üye olacaksanız yazın. Yoğun çalışıyoruz. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Saygı önemli. Her zaman diyorum arkadaşlar. Önce kendinize sonra çevrenize saygılı olun ve saygınlık kazanın. Ve zaten ne diyorum arkadaşlar? En azından yani bir insan ölse bile Arkadan, sizin arkanızdan en azından saygıyla herkes söz eder. Bu çok önemli, bu çok değerli. Bunu anlamayan o kadar çok insan var ki hiç mesela kazanmayıp da kazanıp değişen inanılmaz insanlar var. Ama biz her seferinde büyük kazanç sağladığımız için çok çok eskiden zaten buna alıştık. Şimdi yenilerde de zaten bunları artık es geçiyoruz. İnanılmaz fazla kişiye inanılmaz şekilde büyük kazançlar sağlattık. Ama gel gelelim arkadaşlar, yani saygısız bir insan saygısızsa gerçekten aynı şekilde devam ediyor. Böyle insanların ne yaşama ne de herhangi bir çevresine bir yararı olur. Bunu net olarak söylüyorum. Neyse arkadaşlar, maçlar, paylaşılan maçlar, hazır olan kuponlar videonun devamında bakabilirsiniz. İkili ve üçlü kombinasyon olarak sizlere hazırladım. Şunu da not olarak tekrar söylemek istiyorum. Videonun tamamını izlemeyen, dinlemeyen kişi sayısı çok çok fazla. İnanılmaz fazla. Örneğin 250 kişiden sadece 30 kişi izlemiş. Kalanları kuponlara bakmış. Rezillik arkadaşlar. Bu böyle yaparsanız sadece ben de sesli olarak maçları veririm. Tek tek bölerim videonun devamına. Bu şekilde olması daha hak sahibi olmuş olacak. O yüzden de hak haktır arkadaşlar. Onu da o şekilde yaparım. Bilginiz olsun. Videonun tamamını dinleyin, izleyin. Abone olun arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar için de. Onun dışında da zaten yazarsınız. Teşekkürler yazmayı ihmal etmeyin. Sistem olarak da 8-9 olarak biliyorsunuz ki tavsiye ettim kupon maçları. O şekilde de değerlendirmek isterseniz 8 maçta 8 tanesi gelirse toplam 9 maç, 8'e gelirse de 8 tanesinin misli değerini kazanmak amacı arkadaşlar. Tavsiye miktarı 750 misli olarak tabii ki 9 gelirse de tamamı kazanmış olur. Değerli arkadaşlar, her zaman söylüyorum, hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
You are now about to witness the strength of street knowledge.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.